Şukarsan şukar que es pa la de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar que.
Merhaba arkadaşlar, Night Crows Türkçe Rehber yedinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size büyü füzyonunu göstereceğim. Sağ üstte hemen menüyü açalım. Oradan Infuse kısmını açalım. Burası büyü füzyonu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi otuz, kırk, kırk beş, kırk sekiz levellerde şöyle açılıyor. Şu otuz beş de olabilir de baştaki unuttum. Arkadaşlar öncelikle füzyon yapabilmeniz için şu kristalden lazım size. Bunu nereden elde edebilirsiniz? Ee, bakalım hemen. Craft bölümüne geldiğimiz zaman şu metal fragmentten üretiyorsunuz. Metal fragment basit. Oyunda size düşen kötü itemleri, çöp itemleri şöyle dismantlediğiniz zaman, mesela şuraya bunu koyarsam şu dandik bir yüzük var diyelim. Bunu gördüğünüz gibi metal fragmente çeviriyor. Ee, buradan elde edebilirsiniz. Ee, ondan sonra başka nereden elde edebilirsiniz bakalım. Gördüğünüz gibi Dismount'tan elde edilebilir diyor. Dungeon'dan elde edilebilir diyor ve pazardan da alabilirsiniz. Şöyle pazarda gördüğünüz gibi bir buçuk elmasa koymuşlar. Buradan da alab-, alabilirsiniz bu itemi. Aldınız on tane, fazla almayın. on tane olsa yeter. E, menü, infuse kısmı. Şuradan arkadaşlar infuse diyorsunuz. Size şu ünlem işaretini bir kere tıklayın. Şimdi şu bir, iki, üç stat veriyor arkadaşlar. No bir, No iki, No üç diye. Bu statların max, yani, e, misal bende H P Regen beş gelmiş. Gördüğünüz gibi bir ve beş arası gelebilir. E, bunların son seviyesi geldiği zaman sarı oluyor hepsi. En alttaki bonus stat da hepsinin son seviyesi geldiği zaman aktif oluyor, yani geliyor. E, mesela P V neymiş? P V A C C iki gelmiş, full gelmiş, Max H P altmış full gelmiş ve ek bonusu bu şekilde almışım arkadaşlar. Burayı elde edene kadar basmanız gerekiyor. Mesela güzel bir şey yakaladınız. Şey yapabilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Şurada kayıt tuşu var. Buraya bunu kaydettiğiniz zaman mesela benim, e, şu an şunu kaydetmişim bu şekilde. Ben bunu ileride mesela değiştirmeye çalışsam yarın öbür gün bunu geri alabilirim. Mesela şunu.
Şuradan tıkladığınız zaman eskisini geri çevirdiğiniz zaman yüz K gold gidiyor. Geri alıyorsunuz eski özelliklerinizi. Mesela bastınız, bir tane geldi, beğendiniz, taşınız da yok. Hani daha iyisi gelir diye düşüncesindeyseniz şuraya kaydedin onu. Sonra tekrar infuse deyin. Baktınız güzel gelmedi. Şuraya geri dönmeye gelin. Buradan load deyin, yükle deyin eskisini. Eskisini geri dönecektir. Eskisini yükleyecektir buraya arkadaşlar. Ee, ikinci kısım da aynı şekilde. Birinci kısımda anlattığım şekilde arkadaşlar. Bir zorluğu yok. Aynı kristal istiyor o da. Aynısını yapacaksınız. Ee, burada da mesela yine dediğim gibi full özellikleri almışım. Sarı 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 olarak gelmiş. Sonra bonus stat etkinleşmiş. Şu üçü sarı olarak gelmiş. Yani full stat olarak gelmese etkinleşmiyor. Mor olan gelmiyor yani. Ee, orası full sarı olduğu için gördüğünüz gibi bonus statımızı da almışız oradan. Ee, mesela kırk beş levelde şurası açılacak arkadaşlar. Bu sefer mavi kristal istiyor. Mavi kristal nasıl elde edebiliriz? Hemen ona bakalım. Mavi kristali e, yeşil kristalle şey yapıyorsunuz, craftlıyorsunuz. Mesela şu yeşil kristalden üstünüzde var. üç tane vererek bir tane de morion istiyor. Bu şekilde craftlayabilirsiniz bunları da. Moru da aynı şekilde maviyle craftlıyorsunuz arkadaşlar. Hani tamamen buradan elde edebiliyorsunuz bu ürünü. Başka alabileceğimiz bir yer var mı ona bakalım hemen. Craft materyalden craft başka hmm, pazarda satılıyor mu? Satılmıyor. Hmm, sadece craft yoluyla elde edilebiliyor bu malzeme. Bu malzemeyle büyü buradan e, büyü info hmm, büyü füzyonu yapıyorsunuz dilim dönmedi. Arkadaşlar burası karakterinize göre yapın. Mesela şu P V A C C gelmese biraz sıkıntı. Ben onu getirmeye çalıştım. Bir de def gelmiş. Çok güzel gelmiş. Ee, Max H P. Yani karakterinize göre yapın burayı arkadaşlar. Burası basit. Zor bir şey yok aslında. Anlamadığınız bir kısım olursa yorumlarda yazarsanız cevap veririm arkadaşlar.